Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Borsa İstanbul'da hızlı büyüyen büyüme odaklı şirketleri keşfedeceğiz ve bulmuş olduğumuz şirketler üzerinden finansal analiz yaparak güçlü ve zayıf yönlerini irdelemeye çalışacağız. Hemen başlayalım.
Büyüme odaklı hisseleri bulmaktan bahsetmiştik. Bu sebeple F-Ray'in filtreleme fonksiyonundan faydalanacağız ve büyüme odaklı bir filtreleme yapmaya çalışacağız. Öncelikle yıllık satış artışı filtreleriyle başlayalım. Yıllık bazda %10'dan fazla artması makul olabilir. Aslında şu andaki enflasyonist ortamda bunun daha da yukarısını hedeflemeliyiz ama şu anda birazcık daha kriterleri gevşek tutabiliriz. Çeyreklik bazda da artanlar gelsin istiyorum. Çünkü çeyrekten çeyreğe bazı dalgalanmalar olabilir. Burayı fazla sıkı tutmak istemiyorum. Zaten biraz sonra ekstra birçok filtre ekleyeceğiz. Karlılık filtreleri içerisinden esas faaliyet kar artışı filtresini koyacağım. Gene %10 ve üzeri olmasını istiyorum artış miktarının. Çeyreklik bazda da gene esas faaliyet kar artışından artanları seçmek istiyorum. Bildiğiniz gibi esas faaliyet kar artışı firmanın yapmış olduğu faaliyetler neticesinde elde ettiği karı göstereceği için bizim için anlamlı bir veri sunuyor. Daha sonra net kar marjı filtrelerinden seçim yapalım. Getiri filtreleri olan. Burada %5 ve üzeri hedefleyelim. Bir diğer önemli kriter öz kaynak getirisi. Biliyorsunuz Warren Buffett'ın da çok önem verdiği bir veri. Öz kaynak getirisinin de 5 ve üzerinde olmasını istiyorum. Onun dışında nakit akışı filtrelerinden işletme faaliyetlerinden pozitif nakit akışının önemli olduğunu, firmanın mutlaka bunu sağlaması gerektiğini her fırsatta söylüyoruz. Çünkü işletme faaliyetlerinden nakit akışı yaratabiliyorsa alacaklarında problem yaşamıyor ve rekabet üstünlüğünde de önemli bir noktada demektir arkadaşlar. O yüzden bunu mutlaka ben şahsi olarak her filtremde koyuyorum. Büyüme odaklı bir filtreleme yapıyoruz. O yüzden büyüme skoru 3 ve üzeri olsun. Burada birazcık daha kriterleri sıkılaştıralım. Bunu seçelim. Çarpan filtrelerinden gene istediğimizi seçebiliriz. Ben gene büyüme odaklı bir filtreleme yaptığımız için FK üzerine büyüme dinamiklerine katan PEG rasyosunu ele alacağım. Burada üst sınırını 1 koymak istiyorum. Böylece hem FK'yı hem de şirketin büyüme dinamiklerini hesaba katmış ve bu sayede ucuz varsayılabilecek hisseleri getirmiş oluyorum. Uzun dönemli filtrelerden her yıl satışlarını arttırmış olmasını, her 3 yıl boyunca her yıl satışlarını arttırmış olmasını hedeflemek makul olur olarak düşünüyorum. Güzel bir filtre olur. Net karı da son 3 yılda her çeyrek pozitif net kar etmiş olsun. Yani hiçbir zaman zarar etmemiş olsun istiyorum. O filtreyi de koyuyorum. Sektörel filtrelerden ekleme yapabilirim. Gene büyüme odaklı baktığımız için yıllık satış büyümesi sektörünün üzerinde olmuş olanları seçmek istiyorum. Sektöründen daha hızlı büyümüş olanlar olsun. Diğer filtrelerden de WACC ROIC filtremiz biliyorsunuz firmanın değer yaratıp yaratmadığını gösteren temel bir filtre. O sebeple bu filtreyi de ekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane firma kaldı arkadaşlar geriye. Buradan en önde çıkan Jantsa'yı açalım.
Ve birinci seçeceğimiz firma olarak burada dursun arkadaşlar. F-Ray'in bir diğer özelliği olan puanlama özelliğini kullanarak bir seçim daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Burada da gene büyüme ve karlılık odaklı bir firmayı aradığımız için biliyorsunuz büyüme dinamiklerinde satışın önemli olduğunu söylemiştik. Aktif devir hızı da varlıklara kıyasla satışların ne kadar arttığını gösteriyor ve o şekilde bir puanlama yapıyor. Öz kaynak devir hızı ise öz kaynaklara oranla satışların ne kadar arttığını göz önüne alıp bir oranlama yapıyor. Bu sebeple bu ikisi büyüme açısından önemli. O yüzden onlara %20, %20 vermek istiyorum. Büyüme kısmına böylece %40'lık bir marj vermiş oluyorum arkadaşlar toplamda. Aynı zamanda karlılık da önemli. Karlılık adına da burada 3 tane rasyo görüyorsunuz. Net kar marjı, varlık getirisi ve öz kaynak getirisi. Üçü de getiri ile ilgili filtreler. Bunların da her birine %20 vermek istiyorum. Bu sayede de %40 büyüme odaklı, %60 getiri odaklı bir filtreleme yapmış oluyorum. Gördüğünüz gibi karşıma Doğuş ve Federal Mogul çıktı. Biraz önce filtreleme fonksiyonundan jant sayı seçmiştik. O sebeple onunla birlikte kıyaslayacağım için kıyaslamaya daha uygun olan Federal Mogul'ü buradan da almak istiyorum arkadaşlar. F-Ray platformunun filtreleme özelliğini kullanarak jant sayı seçtik. Puanlama özelliğini kullanaraksa Federal Mogul'ü seçtik. Şimdi F-Ray'in kıyaslama özelliğini kullanarak ikisini de kıyaslayarak analiz edeceğiz arkadaşlar. Sol tarafa jant sayı yazıyorum. Sağ tarafa da Federal Mogul'ü yazıyorum arkadaşlar. Hızlıca başlayalım analizimize. Öncelikle bu tarafta bakmamız gereken ikisi de aynı sektörde gördüğünüz gibi. Birisi yıldız pazarda, diğeri ana pazarda işlem görüyor. Halka açıklık oranları birinin %16, diğerinin %21. Son derece yakın. Değer çarpanları da ikisinde TL. Yani rakamlar direkt olarak gördüğümüz rakamlar olacak. Hisse fiyat grafiğine baktığımız zaman ikisinde de Nisan ayından bu zamana bir düşüş yaşandığını görebiliyoruz. Teknik analizci arkadaşlar buradan çok daha detaylı analizler yapabilirler. Bu TradingView tasarımı grafikleri dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben bu videoda daha çok temel analiz ağırlıklı bir analiz yapacağım arkadaşlar. Çarpanlar ve şirket detayları kısmını en son inceleyelim. Radar grafikle başlayalım. Gördüğünüz gibi iki firmanın da radar grafiklerinin dengeli olduğunu görüyorsunuz. Bu radar grafikler dışarıya ne kadar yakınsa o kadar yüksek puan almış olduğunu görüyorsunuz. Zaten bir tanesi 18.75 yani 19 puan almış Jants'a. Federal Mogul ise 21.90'mış, 22 puan almış. O da çok yakın. İkisinde büyüme dinamikleri oldukça iyi gözüküyor arkadaşlar. Değerlendirme kısmına baktığımız zaman verimlilik tarafında Jants'ta bir problem gözükmüyor. Federal tarafında stok tutma süresi 34 günden 42 güne yükselmiş. Biraz orada yükselme olmuş ama önemli bir yükselme olmadığını söyleyebiliriz. Likidite tarafına baktığımız zaman büyük oranda yeşil.
Jantsa tarafı 1.82 cari oranlar etrafında dönerken Federal tarafı 3.64, çok daha yüksek. Geçen sene 6.44'müş hatta. Biraz gerileme olmuş ama 3.64'ün de hala çok yüksek bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Zaten gördüğünüz gibi cari oran seviyesi bu tarafta yeterli, bu tarafta güçlü olarak çıkmış. Likidite oranı seviyesi benzer, yeterli. Federal tarafında güçlü. Nakit ağırlığı geçen seneye göre daha az nakit bulunuyormuş. Geçen sene %19 nakit mevcudu varken varlıklarına göre bu sene %15 ama ciddi bir azalış değil. Bu tarafta da %45'e %39. Gördüğünüz gibi nakite oldukça önem veriliyor bu tarafta. Günlük ödemeler için yeterli nakit iki tarafta da bulunuyor. Borçluklarına baktığımız zaman gördüğünüz gibi hemen hemen hepsi yeşil arkadaşlar. İki tarafında borcu hemen hemen çok az ya da yok diyebiliriz, bir problem yaşamıyorlar. Borçluluk yapısına baktığımız zaman borçluluk zaten yok demiştik. Borçluluk yapısında kısa vadeli borç ağırlığında bir artış olmuş iki tarafta ama önemli olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü zaten borcu yok iki firmanın da. Bakın net borç seviyesi borcu yok. Net borç seviyesi borcu yok. Reel borcu iki kısmında da yok olduğunu söyleyebiliriz. Karlılık tarafına baktığımız zaman gene yeşillerin ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Net kar marjında artış var. Faaliyet marjı %24'ten %20'den %24'e artmış. Net kar marjı ise %18'den %23'e artmış Jantsa tarafında. Federal tarafındaysa faaliyet kar marjı %27'den %29'a artmış. Net kar marjı ise %38'den %28'e gerilemiş. Ancak %28 çok yüksek değer olduğunu söyleyebiliriz. Zaten Jantsa'nın da üzerinde olduğunu ifade etmek gerekir. Büyüme tarafına baktığımız zaman ciro artışında ve FAVÖK'te büyüme olduğunu görüyoruz. Buna birlikte iki tarafta da duran varlık büyümesinin kısa vadeli kaynak ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Duran varlık büyümesi firmanın uzun vadeli elinde tutacağı varlıkları olduğu için daha çok uzun vadeli kaynaklarıyla, yani uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz sermayesiyle karşılamasını isteriz. Ancak burada tersi bir durum olduğunu son yılda, son çeyrekte tersi bir durum olduğunu iki taraf için de söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Nakit akışı tarafına baktığımız zaman yine iki tarafında son derece pozitif olduğunu, serbest nakit akışlarının iki tarafta da pozitif olduğunu ve gene yeşillerin ağırlıklı olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Varlık grafiklerini inceleyecek olursak, şimdi toplam varlıkları ve duran varlıkları da grafiğimize ekleyelim. Toplam varlık tarafında Jantsa'nın 800 milyona yakın bir toplam varlığı var. Federal Mogul'un ise 70 milyonlar seviyesinde bir varlığı var. Yani aralarında neredeyse 10 kat bir fark var arkadaşlar. Şimdi bu varlık seviyelerini kıyaslayarak firmaların boyutunu anladıktan sonra oranları ona göre incelememiz gerekiyor. Warren Buffett'ın kitabını incelerken de bundan bahsetmiştik. Şimdi örneğin varlık getirilerine bir hızlıca bakalım aşağı taraftan. Varlık getirisinin Jantsa'da bakın %37 olduğunu görüyorum. Geçen sene %21'miş. Bu sene %37, %38'e çıkmış. Federal Mogul tarafında ise %53'ten %74'e çıkmış. Ancak bu demek değildir ki bakın arada büyük bir size fark var.
Burada %74 olmasına karşın sizin Jantsa'ya rakip olan bir firma hayata geçirebilmeniz için 800 milyonluk bir varlık üretmeniz gerekirken Federal Mogul'e rakip olacak bir firma için 80 milyon TL civarlarında bir varlık çıkartmanız gerekiyor. O yüzden sadece varlık getirisine bakarak Federal Mogul'ün varlık getirisi daha yüksek, o yüzden rekabette daha avantajlıdır demek doğru değil. Çünkü rekabetin sürdürülebilirliği de önemlidir. 80 milyon 800 milyona göre daha kolay toparlanabilir ve bu sebeple daha fazla rakip Federal Mogul'ün karşısına çıkabilir. Jantsa'ya rakip çıkması ise Federal Mogul'e oranla daha zordur. İki tarafında varlık tarafında büyüme olduğunu görüyoruz. Peki bu iki tarafta da gördüğünüz gibi dönen varlık ağırlıklı arkadaşlar. Dönen varlıkların detaylarına bakacak olursak da Jantsa tarafından nakitte bir azalma var. Federal tarafında ise nakitte bir artış olduğunu görüyoruz. Ticari alacaklar ve stokları da ekleyelim hemen grafiğimize. Stoklarda bir artış var. Şimdi sadece grafiğe bakarsak stokların artmasını olumsuz olarak yorumlayabiliriz. Burada da olumlu olarak yorumlayabiliriz. Çünkü bakın burada da stoklar azalmış gibi gözüküyor. Halbuki bizim ne yapmamız gerekiyor? Bunun oranına bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir firma için elinde fazla stok tutması uygun değil. Çünkü stokların mevcudiyetinin artması firmaya ekstra maliyet yaratacaktır. Stok tutma maliyeti oluşturacaktır. Bu da firma için olumlu değil. Ancak sadece böyle rakama bakmak da doğru değil. Bu sebeple gene hemen aşağı tarafa iniyoruz oranlar kısmına. Ve burada verimlilik oranları içerisinde stok elde tutma süresine bakıyoruz arkadaşlar. Burada bakın oranladığımız zaman Jantsa'nın stokları yükselmiş bile olsa stok elde tutma süresinin 71 günden 67 güne düştüğünü görüyoruz. Yani firma elindeki stokları arttırıyor ancak satışlar da arttığı için elindeki stok tutma süresi azalıyor. Bu olumlu bir durum. Federal Mogul tarafına baktığımızda ise stok elde tutma süresinin arttığını görüyoruz arkadaşlar. 34 günden 42 güne çıkmış. Halbuki grafikte neydi? Baktığımız zaman grafikte stoklar azalıyor gibi gözüküyordu. Bakın. Halbuki stok elde tutma süresinin arttığını görüyoruz. Bu ne demek? Satışlar oransal olarak daha az artmış. Bu da eldeki stok tutma süresini, stok elde tutma süresini arttırmış. Yani maliyeti arttırıcı bir kalem olmuş. O sebeple grafikleri incelerken her zaman oranlarla birlikte bakmanız gerekiyor. Duran varlıkları incelediğimiz zaman maddi ve maddi olmayan duran varlıklara baktığımız zaman bakın maddi duran varlıklar tarafında bir artış var. Federal Mogul tarafında bir azalış var. Warren Buffett bize ne söylüyordu? Rekabet üstünlüğü olan bir firmanın maddi duran varlıkları fazla artmaz. Hatta azalır, fazla da yüksek olmaz diyordu. İki firmada da dengeli bir seyir olduğunu burada gözlemleyebiliyoruz. Evet, son çeyrekte biraz artış olmuş ama hala dengeli bir seyir olduğunu görüyoruz. Maddi duran varlıkları çok fazla artan, yıldan yıla çok artan firmaların Warren Buffett'a göre rekabet üstünlüğü olmadığı söylenebilir arkadaşlar. Borç grafiklerine baktığımız zaman hemen grafiğimize diğer kalemleri ekleyelim.
Toplam yükümlülüklerin büyük bir kısmının kısa vadeli yükümlülüklerden oluştuğunu görüyoruz Jansa tarafında. Federal Mogul tarafında da benzer bir durum var. Biz ne istiyoruz arkadaşlar? Kısa vadeli yükümlülükle borçlanacağına uzun vadeli yükümlülükle borçlansın istiyoruz. Neden? Çünkü vadesi daha uzun olursa borç çevrim kapasitesi de daha yüksek olur. Peki kısa vadeli yükümlülüklerin ayrımına bakalım. Detaylarına bakalım. Ne var? Bakın finansal borçlar kalemi yatay gidiyor. Ticari borçlar kalemi artmış. Bu istenilebilecek bir durum. Firma finansal borçlarla borçlanacağına ticari borçlarla borçlansın. Daha iyi. Neden? Finansal borçlar sürekli bir faiz yükü yaratıyor ve riskli bir borç. Ticari borçlarsa o kadar büyük bir faiz yükü yaratmıyor. Bazılarını hiç yaratmıyor ve riski daha az bir borç. O yüzden ne dedik? Kısa olacağına uzun olsun, finansal olacağına ticari olsun arkadaşlar. Federal tarafına baktığımız zaman da gene finansal borçlara göre ticari borçların daha yüksek olduğunu ve artışın ticari borçlar kanalından olduğunu görebiliyoruz. Bu gene istediğimiz bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Uzun vadeli borçlara baktığımız zaman da gene aynı durum söz konusu. Uzun vadeli karşılıklar burada iki tarafta da yüksek bir meblağa çıkmış. Ancak finansal borçlara baktığımız zaman bir azalma var. Halbuki tercih ettiğimiz şey aslında uzun vadeli borçların artması, kısa vadeli finansal borçların fazla artmaması. Varlık dağılımına baktığımız zaman arkadaşlar dengeli olduğunu görüyoruz. Burada bakacağımız şey bir dengesizlik var mı? Çok büyük zıplamalar var mı? Ona bakıyoruz arkadaşlar bu varlık grafiklerinde. Çünkü neden? Duran varlıklar eğer bir anda çok yükseliyorsa Warren Buffett'ın dediği gibi orada bir rekabet üstünlüğü olmayabilir. O yüzden yıldan yıla bu yüzdelerin fazla artmaması gerekiyor. Kaynak dağılımında ise firmanın öz kaynaklarıyla daha çok kendini finanse ettiğini görmek istiyoruz. Bakın %84'ten %74'e düşmüş. Burada artış olumlu aslında. Öz kaynaklarıyla daha fazla kendini finanse etmesini istiyoruz. Burada 58'den 58 stabil. Kısa vadeli yükümlülüklerin oranının fazla artmamasını istiyoruz. %10.9'dan %21'e çıkmış. Bu anlamda firmanın kısa vadeli yükümlülüklerle daha fazla finanse edildiğini söyleyebiliriz. Bunun olumlu olmadığını söyleyebiliriz. Ancak ne demiştik? Bakın burada grafikte her şeyin anlamını, detayına bakacağız. Ne demiştik? Ticari borçlarla daha çok finanse ediliyor kısa vadeli yükümlülükler. Bu sayede faiz riski fazla yok. O sebeple bu dağılım değişmiş bile olsa riskli bir değişim olmadığını söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Gelir tablosunun detaylarını incelediğimiz zaman iki tarafta da satış gelirlerinde güzel bir artış olduğunu görebiliyoruz. Zaten ikisi de büyüme odaklı hisse. Bunun esas faaliyet karına yansıması nasıl peki? Yani iki tarafta da yükselme olduğunu görebiliyoruz. FAVÖK'e yansıması nasıl? Ona da bakalım.
FAVÖK, Warren Buffett tarafından fazla tercih edilmeyen bir oran arkadaşlar. Çünkü FAVÖK'te amortismanı tekrar ekliyoruz. Ancak Warren Buffett amortismanın da gerçek bir gider olduğunu ve FAVÖK hesaplamanın çok da doğru olmadığını söylüyor. Dönem net karlarına bakacak olursak da gene benzer bir gidişat olduğunu, fazla şekillerde bir bozulma olmadığını görüyoruz. Bu istediğimiz bir şey. Hemen buradan nakit akış tablolarına da bakalım. Bakın, dönem sonu nakit ve nakit benzerlerinin biz artmasını istiyoruz. Gene şuradan şuraya baktığımız zaman dengeli bir gidişat, bir artış olduğunu görüyoruz. Ve en çok istediğimiz, en sevdiğimiz şey işletme faaliyetlerinden nakit akışları. Sıfırın üzerinde olmalı arkadaşlar. Ve artıyor, artması daha da iyi. Ancak ilk bakacağımız şey bu mavi grafiğin sıfırın üzerinde olması. İki tarafta da sıfırın üzerinde. Ve yıllar boyunca böyle devam etmiş. Burada biraz düşüş olduğunu söylemek tabii ki söylemek gerekir. Olumlu olmadığını söylemek lazım. Ancak waterfall diyagramında son dönemi incelediğimiz zaman bakın ideal waterfall diyagramı görüntülerini görüyoruz burada. Dönem başında belli bir nakit mevcudu varmış. İşletme faaliyetlerinden elde edilen nakitle iki tarafta yeşil arttırmış. Tabii federal tarafında daha fazla bir nakit girişi olmuş. Bu daha olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra iki tarafta yatırıma belli bir miktar para harcamış. Federal tarafında fazla harcanmamış. Yatırıma para harcamanın olumlu olduğunu söylemekle birlikte gene Warren Buffett'ın söylediği gibi eğer bir firma yatırıma çok fazla para harcıyorsa o firmanın rekabet üstünlüğü yoktur. Ya da içinde bulunduğu sektör çok rekabetçi bir sektördür. Sürekli yatırıma para harcaması gerekir. Örneğin bilişim sektöründe firmaları böyle değerlendirebiliriz. Ve Warren Buffett rekabet üstünlüğü olmayan, sürekli kendini güncel tutmak için bir sürü para harcayan şirketlerden uzak durur genellikle. Ancak burada böyle bir durum olduğunu söylemek çok da mümkün değil. Belli miktarda harcanmış. Ancak tabii bunun süreç içerisinde aslında şuradan da hemen süreç içerisinde görebiliriz. Bakın arkadaşlar, yatırım faaliyetlerinin harcanan nakit yıldan yıla bir artış olduğunu görüyoruz. Bu negatife doğru bakacağız çünkü para harcanıyor. Bir artış olduğunu görüyoruz. Burada ise bir harcama olmuş, bir yatırım yapılmış. Daha sonra o yatırım, harcanan yatırım miktarı azalmış. Şu görünüm daha çok tercih edilebilir bir görünüm. Bu görünüm o kadar tercih edilebilir bir görünüm değil. Çünkü yıldan yıla daha fazla yatırıma para harcaması gerekmiş. DuPont analizine geldiğimiz zaman arkadaşlar, öz kaynak getirisi analizi bildiğiniz gibi çok yüksek öz kaynak getirileri görüyoruz iki firmada da. Burada %59 Jansa tarafında, Federal tarafında %88. İkisi de çok yüksek. Sektörlerinin üzerindeler ve geçen seneye göre artmışlar. Aynı zamanda sektörleri de artmış. Hem imalat sektörü %8.8'den %19'a çıkmış. Yani sektörel bir iyileşmeden bahsediyoruz. Hem de %11'den %37'ye çıkmış alt sektör. Yani metal eşya, makine, elektrikli cihazlar ve ulaşım araçları sektörü. Yani hem ana sektör iyiye gitmiş geçen seneye göre, hem alt sektör iyiye gitmiş, hem de şirketler iyiye gitmiş. Peki öz kaynak getirisi neden artmış?
Net kar marjı artmış. Aktif devir hızı yani verimlilik artmış. Borçluluk da artmış. Bu üç sebepten ötürü öz kaynak getirisi artmış. Federal'e baktığımız zaman karlılık azalmış, net kar marjı azalmış, verimlilik artmış, kaldıraç yani borçluluk artmış. Bu sebeplerden öz kaynak getirisi artmış. Burada bizim istediğimiz görünüm arkadaşlar. Bakın net kar marjı artarsa güzel. Verimlilik artarsa o da iyi. Borçluluğun artması öz kaynak getirisini arttırsa da tercih etmediğimiz bir şey. Bunun azalmasını isteriz. Azalarak bu ikisindeki artış ve bundaki azalışın öz kaynak getirisini arttırmasını isteriz. En ideali o olur. Ancak bu görünüm gene daha iyi. Net kar marjının azalmış olması burada daha olumsuz. Satış büyümesine baktığımız zaman yıllık bazda oldukça yüksek olduğunu gene söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Aktif devir hızı gene yüksek. Sektörlerin üzerinde. Bunları görebiliyoruz. Net kar marjlarına bakalım. %23'e %28 bir düşme olduğundan bahsetmiştik Federal tarafında. %37'den %28'e düşmüş. Yani gene çok yüksek olduğu için yani anlamlı bir düşme o kadar da değil yani. %37'den %28'e düşmüş. Gene de çok yüksek. WACC ROI kıyaslamasına baktığımız zaman bildiğiniz gibi ROI'nin WACC'tan yüksek olmasını isteriz ki firma değer yaratıyor olabilsin. %44, %71, burada %22, %23. İkisi de yüksek. İkisi de değer yaratıyor. Ve hem Return on Equity hem Return on Capital Employed değerleri oldukça yüksek arkadaşlar. Son derece istenen şekilde. İki tarafta oldukça iyi getiriler sağlıyor demektir bu. Trend analizlerine baktığımız zaman Working Capital bize likiditeyi gösterir. Burada %44 artış olmuş, burada %63 artış olmuş. İki tarafta da anlamlı likidite artışından bahsedebiliriz. Gene gelir tablosu analizlerinde zaten satış artışlarının çok yüksek olduğunu hemen görebiliyoruz. Bunun dönem karına yansımasının çok yüksek olduğunu, FAVÖ'ye yansımasının çok yüksek olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. İki hisse de bu anlamda son derece anlamlı ve yüksek değerler üretmiş. Finansal oranlara baktığımız zaman arkadaşlar, aktif devir hızlarından buradakilerin hepsine tek tek girmek oldukça zaman alacaktır. Ancak birkaç tanesine hızlıca değinelim. Aktif devir hızı ve öz kaynak devir hızı satışlara oranla varlıklara ve öz kaynağı oranla satışların ne kadar arttığını gösterir. Bakın iki tarafta da yeşil, iki tarafta olumlu. Likidite oranlarından hemen baktığımız cari oran, asit test oranı ve nakit oranı. Cari oran artmış, diğer ikisi azalmış ama çok büyük bir düşüş değil. Bu tarafa baktığımız zaman burada bir azalma olduğundan bahsedebiliyoruz. Ama 6.4'ten 3.6'ya düşmüş arkadaşlar. Burada eşik değer birler seviyesinde, 1.2'ler seviyesinde. 3 oldukça yüksek bir oran. Gene keza öyle likidite oranı 5'ten 2'ye düşmüş ama 2 hala çok yüksek bir oran. O sebeple bir azalma olmuş olsa da çok yüksekte olduğunu söyleyebiliriz. Kaldıraç oranlarına bakacak olursak toplam varlıklara kıyasla toplam yükümlülüklere bakalım. %41 seviyesinde düşme olmuş. Burada düşme olması daha iyi. Düşüş olmasını istiyoruz arkadaşlar. Yani varlıkların ne kadar yükümlülüklerle finanse edilmiş? %40'ı. Bu tarafa baktığımız zaman Hemen toplam borcun varlıklar oranı %16'dan %26'ya çıkmış. Bir yükselme olmuş ama bu taraftan daha düşük. Yani toplam varlıkların sadece %26'sı yükümlülüklerle, borçlarla finanse ediliyor. Daha olumlu olduğunu söyleyebiliyoruz. Karlılık oranlarına baktığımız zaman net kar marjı, varlık getirisi, zaten bunları biraz önce de konuşmuştuk arkadaşlar. Yükseliş olumlu diyoruz. Büyüme oranları, satış büyümesinin çok yüksek olduğunu söyledik. DuPont analizimizi yaptık. Nakit akış oranlarında baktığımız zaman şu serbest nakit akışı önemli ancak ikisinde de pozitif bir düşme olsa da pozitif olduğunu söylemek mümkün. Zaten yatırımlara harcanan miktarın yıldan yıla arttığını söylemiştik. Jantsa tarafından. Benzer firmaları burada inceleyebilirsiniz. Haber akışlarına bakmanız mümkün ve kap bildirimlerini de yeni eklediğimiz bir özellik arkadaşlar. Doğrudan anlık olarak üzerlerine tıklayarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ek olarak daha detaylı da incelemek isterseniz örneğin Jantsa'nın hemen sermaye arttırımı, temettüler ve dipnotlar kısmına bakacak olursak buradan sermaye arttırımlarını, yapmış olduğu sermaye arttırımlarını, temettülerini inceleyebilirsiniz iki firma içinde. Finansal tablolarını tablolar halinde detaylı olarak gene incelemeniz mümkün arkadaşlar. Trend dikey analizlerinde her bir kalemi tek tek incelemeniz mümkün. Bu tarz detay analizler de yapılabiliyor. Kıyaslamadığımız son bir şey kaldı. O da çarpan değerleri arkadaşlar. Bakın FK buradaki değerlerin hepsinin küçük olanını seçmemiz gerekiyor. Hangisi küçükse o iyidir demek. FK 39-40'lara yakın. Warren Buffett'ın belirttiği bir konu var. 40 üzeri FK'ların yüksek olduğundan bahsediyor. Kitapta böyle bir ibare vardı. Burada 40'a yaklaşmış. Burada da 30 seviyelerinde. Ancak FK'lar yüksek gibi gözükse de bunu büyüme dinamikleriyle kıyaslayan PEG rasyosuna baktığımız zaman iki tarafta birin altında. Evet, FK'lar yüksek ama firmalarda o kadar hızlı büyüyor ki PEG rasyoları birin altında ve o sebeple hala birin altındaki PEG rasyosunun uygun olduğu çıkarımı yapılabiliyor arkadaşlar. FD FAVÖK 43, burada 30 daha ucuz. PDD'de 33, 13. FD satışlar 11, 6 arkadaşlar. Düşük olanlar bunlar olduğu görülebiliyor. Kıyaslamamız bu şekildeydi. İkisinin de güçlü ve zayıf yönleri var. Hangisi finansal anlamda daha başarılı dersek arkadaşlar, ikisi de gerçekten çok yakın. Şudur diyemeyeceğim. Değerlendirmemiz bu şekilde.
Analizimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce son bir ricada bulunmak istiyorum. Eğer F-Ray platformunu beğeniyorsanız, sağlamış olduğumuz verilerin analizlerinizde işinize yaradığını düşünüyorsanız lütfen aracı kurumlarınızdan bizimle işbirliği yapmasını talep edin arkadaşlar. Aracı kurumlarla yapılacak işbirlikleri neticesinde bu veriler sizlere ücretsiz olarak da sunulabilir. Biliyorsunuz aracı kurumlar yapmış olduğunuz her işlemden sizden belli bir komisyon alıyor ve bunun karşılığında da belli bir hizmet sunuyor. Bu hizmeti arttırmaları, Temel analiz verilerini kaliteli bir şekilde sunabilmeleri için bizim gibi firmalarla, sadece bizimle de değil, diğer temel analiz platformlarıyla da işbirlikleri yapmalarını talep ederseniz size bu veriler ücretsiz sunulabilir ve aynı zamanda sektördeki gelişmenin de önü açılmış olur arkadaşlar. Hepinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler, hoşça kalın.